Yedinci sorumuzda ise arkadaşlar hemen başlayalım. Özgür Doktor Bahçesi'nin ağaç dikmek şartıyla eşit aralık, eşit aralıklarla en az ağaç dikmek istiyor. Köşelere meşe ağacı, diğer yerlere çam ağacı diken Özgür Doktor meşe ağacına yüz yirmi T L, çam ağacına seksen T L ödemiştir. Ağaçlar için toplam tutar kaç T L diye sormuş arkadaşlar. Hemen köşelere ne dikiyordu? Köşelere meşe ağacı dikiyor. Hemen kaç tane köşe var sayalım. Maviyle nokta koyduğum yerler köşeler. Buraları arkadaşlar meşe ağacı dikiyor. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz tane meşe ağacı arkadaşlar. Her biri kaç T L'ymiş bunların? yüz yirmi T L. O zaman yüz yirmi ile çarptığımda şuraya meşe diye not alalım. Çarptığımda dokuz yüz altmış T L olarak meşelere ödüyor. Şimdi diğer durumda ise eşit aralıklarla arkadaşlar çam ağacı dikmek istiyor. Eşit aralıklarla dikiyorsa arkadaşlar öncelikle şuranın uzunluğunu bulalım. dört burada, dört de burada, sekiz. Tamamı yirmi dört ise yirmi dörtten sekizi çıkardım, on altı. Demek ki burası on altı metre. O zaman on altı ve yirmi dördün E B O B'una bakacağım arkadaşlar. Çünkü on altı burası, yirmi dört burası olduğu için on altı ve yirmi dördün E B O B'u eşittir sekiz. Demek ki sekiz metre aralıklarla biz çam ağacı yerleştireceğiz. Hemen çam ağacı için arkadaşlar kaç tane sekiz? Bu da çizilerek yapılabilir. Çarpı koyduğum yerlere çam ağacı diktiğimi düşünün arkadaşlar. Neden? sekiz burası, sekiz de burası, toplamda on altı metre yapar. Alt tarafta ise şöyle yaparsam sekiz, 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 her bir sekizden yirmi dört, yani araya iki tane buraya, bir tane buraya diker, sekize sekiz bölmüş olur. Bir tane de buraya dikmiş olur. Toplamda kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman beş ile de her biri kaç T L'ydi? seksen T L'ydi. sekseni çarpıyorum arkadaşlar. dört yüz T L'de çam için öder. Toplam ödeyeceği miktar ne kadar? dokuz yüz altmışta dört yüzü topladığımızda bin üç yüz altmış. Hangi seçenekteydi bu? D seçeneğinde bin üç yüz altmış olarak bulabiliriz. sekizinci sorumuzda ise bir matematik okulunda yıl sonu gösteri için hem gösteri hem de öğrencilerin bilgilerini ölçmeye yönelik bir program düzenlenmiş. Bu gösteri elinde kartonlar olan çocuklar vardır. Ön yüzlerinde asal sayı olanların arkasında mor, e, renk boyanmış. Ön yüzünde üç tane asal çarpanı bulunanların arkası turuncu renge boyanmıştır diyor. Gösteri düzenleyen öğretmen önce asallar sonra üç üç tane asal çarpanı olanlar dediğinde kartonları çeviren öğrencilerin oluşturduğu renk görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen ön yüzünde asal sayı olanların arkası mor renge boyanmış. Hemen mor olanları daire için alıyorum arkadaşlar. Asal sayıları seçiyorum burada. Şurada ne var? altmış bir var arkadaşlar. Asal sayıları hemen seçelim. altmış bir numara asal sayı bunların içinde. altmış yedi numara asal sayı, yedi asal sayı, kırk bir asal sayı, on dokuz asal sayı. Başka asal sayı var mı bakalım. Başka asal sayı yok. Demek ki şu L harfine benzer arkadaşlar ne olması lazım? Arkası mor renk olması lazım. Ee, üç tane asal çarpanı bulanları da ça-, e, turuncu demiş. Bunları da çarpıyla göstereceğim arkadaşlar. üç tane asal çarpanı olanlar. Mesela hangisi var bunların içine bakalım. yirminin iki ve beş, otuz altı dört kere dokuz olduğu için iki ve üç, otuz iki sadece iki, yirmi yedi sadece üç, kırk sekiz on altı çarpı üç olduğu için iki asal çarpanı var. ikinin küpü olduğu için sadece iki, seksende on altı çarpı beş iki, altmışta iki, üç ve beş bu olabilir. Şöyle tik atalım buna. Çarpı değil, tik atalım. yetmiş sayısında on dört çarpı beşti. Yani dolayısıyla iki, yedi ve beş var. Bu olur. altı sayısı iki ve üç, sadece iki tane. seksen dört sayısı da yirmi bir çarpı dört, üç, yedi ve iki, bu da alabilirim arkadaşlar. Demek ki hangi yüzler? Şunlar mor olacak. Şöyle. Şunlar da arka tarafı turuncu olacak arkadaşlar. Birinci sütunda yani A seçeneğinde görüyorsunuz yukarıdan aşağı ve şöyle mor. Şunlar da, e, turuncu rengi alması gerekiyorlar. Dokuzuncu sorumuzda T V sehpası üzerine şekildeki bir yerleştirilmiş oyun C D'lerinin koyulduğu dolabın şekli verilmiştir. Her bir bölmenin kenar uzunlukları tamamı asal sayı. Dolabın üst bölmesinde alt bölmesinin alanları eşit ve dolabın profil kalınlıkları hesaba katılmadan tüm dolabın alanı aşağıdakilerden hangisidir? Kenar uzunlukları tamamı asal sayı önemli bilgi arkadaşlar. Hemen o zaman diyorum ki burası iki, burası on üçtür diyorum. Dolayısıyla burası iki, burası da beştir diyorum. Şimdi arkadaşlar burası on üçten, şimdi yukarıdaki beyaz alan on üç. Bakın uzun kenarı altta on üçten küçük olması lazım. O zaman on bir seçiyorum burayı. Yani buranın uzunluğu da on bir olmuş oluyor. Şimdi şuraya bakıyorum. Burası da beşten küçük olması gerekiyor. beşten küçükse arkadaşlar ikiye iki seçtim. Burası da kaç olsun? beşe iki diye seçtim. Toplamı kaç olmuş oldu? Toplamına bakıyorum. on beş, beş daha on sekiz. on sekiz, iki daha yirmi. Buraya yedi kaldı. Demek ki asal sayı olduğu için doğru seçmişim. Dolayısıyla dikdörtgen şeklindeydi şöyle arkadaşlar. Bunun tamamının alanı kaç ona bakıyoruz. iki burası, iki burası, dört burası. Şurası toplamda arkadaşlar on üç, yedi daha yirmi yapmış oluyor. yirmi yapmış oluyor. Ee, toplamda alanımız ne kadar diye sormuş arkadaşlar. Pardon, burası on üç, on bir, beş daha on altı, on sekiz olması lazım. Özür dilerim, şurası beş, on sekiz olması lazım. on sekizde dördü çarptığımda yetmiş iki. Alttaki dolabın alanı da o zaman aynıysa yetmiş ikidir diyorum. Hangi seçenekte? A seçeneğinde işaretliyoruz arkadaşlar bunu da. onuncu soruda bir şifreleme tekniğinin algoritması verilmiş arkadaşlar. Doğum tarihini geri iki basamaklı oku diye basamak basamak ilerleyeceğiz. Doğum tarihi bin dokuz yüz elli yedi olan bu sonucu aşağıdaki hangisini bulmuş olabilir diyor. Doğum tarihini gir iki basamak olarak oku. Yani bin dokuz yüz elli yedi, on dokuz ve elli yedi diye ayırdık arkadaşlar. İkinci adım, iki basamaklı ayrı ayrı yazıldığında birbirlerinin aralarında asal ise, bunlar aralarında asal mı değil arkadaşlar? üç katı. O zaman aralarında asal değilse ikinci adım atlayıp üçe geçiyorum. İki basamaklı ayrı ayrı yazıldığında asal değilse, evet asal değil. İlk iki basamağı en küçük sayma sayısı, ikinci basamağı da en küçük tek asal sayı eklenir. Demek ki İlk iki basamağı en küçük sayma sayısı kaç o arkadaşlar? bir. bir eklediğimde kaç oldu? yirmi oldu. İkinci de ikinci basamak en küçük tek asal sayı, o da kaç? üç arkadaşlar. Topladığımda kaç oldu? altmış oldu. Sonucu alıp doğum tarihinin ilk iki basamağı. Bunların da E B O B'unu almasını istemiş arkadaşlar. yirmi ve altmışın E B O B'u kaç yapar? yirmi yapar. Hemen yirmi diye son olarak hesapladık. Doğum tarihi e, ilk iki basamağı yerini değiştirilecekmiş. bin dokuz yüz elli yedi olan doğum tarihi bin dokuz yüz elli yedi olan ilk iki basamağını yirmi ile değiştirirsem iki bin elli yedi olarak C seçeneğinde doğru se-, seçeneği görebiliriz. on birinci soruda özdeş tuğlalarla ilgili arkadaşlar soru verilmiş. otuza kırk santimetre olanlar şekildeki gibi bir şey çizilmiş. Daha sonra boşluk kısımlarda doldurulmuş, en az kaç tuğla kullanılmıştır diyor. Hemen arkadaşlar şu oluşan şeklin çevre uzunluğunu bulalım. Uzun kenar kırk ise kırk burası, kırk burası, kırk burası, toplamda ne kadar yapmış oldu? yüz yirmi. Yukarıda da arkadaşlar otuz, kırk burası, kırk burası, kırk burası, otuzlar da buralar. Toplamda ne yapıyor? Hemen toplayalım. kırk, seksen, yüz yirmi, yüz elli. Burası da toplamda yüz seksen metre olarak dış tarafı buluyoruz. Şimdi içte kalan kısım ne kadar? Şuranın uzunluğunu bulalım. üç tane kırk var arkadaşlar. yüz yirmi burası. Şurayı bulmamız gerekiyor. Şurası yüz yirmi. Şurayı bulmamız gerekiyor. Tamamı yüz yirmi idi. Şurada kalan parça ise arkadaşlar iki tane otuzu çıkarmam lazım. otuz şurası bakın. otuz da burası. Toplamda burası kaç? E, altmış metre olarak bulundu. Şimdi her tarafı bunlarla kaplanacakmış arkadaşlar. Kaç tane gereklidir diye sormuş. yüz yirmi altmış, yani içerideki yer için hesaplama yapıyorum. Bunun alanını, yani şu kırmızıya taradığım yerin alanını yukarıdaki örnekteki şekle bölüyorum. Kaç tane olduğunu buluyorum. yüz yirmi çarpı altmışlık bir alana otuza kırklık kaç tane tuğla yerleştirilebilir? Hemen hesaplıyorum arkadaşlar. üç burası, iki burası, altı tane. Yani altı tane içeriye yerleştiriliyor. Dışarıda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de dışarıda var. Topladığımda kaç tane? on sekiz tane diye cevabı buluyorum. on ikinci soruda ise plakalar verilmiş arkadaşlar. Bu plakalarla ilgili, e, bir tanesi farklı bir kuralla yapılmış. Hangi plakaya aittir demiş. Şimdi ö-, bu, böyle sorularda bilgi notu bizim işimize yarıyor. Çünkü ne yapacağımızı biliyoruz. Kuralı bulmamıza yardımcı olur. Aralarında asal demiş arkadaşlar. Hemen aralarında asal kavramını inceliyorum. kırk iki ile beş aralarında asal, on iki ile beş aralarında asal. altmış bir yedi, on beş yedi aralarında asal, bir bozukluk yok. otuz beş sekiz, yirmi beş sekiz aralarında asal. yirmi altı ile beş aralarında asal ama yirmi ile beş aralarında asal değil. Dolayısıyla dört numaralı aracın, e, plakası kuralı bozmaktadır. Hata olmuş arkadaşlar. Bu soruda bu kadar.
on üçüncü sorumuzda ise arkadaşlar örnek sorulara benzer güzel bir soru olmuş burada. Ee, kitap sekizinci sınıf kitapları uygulanan indirimli Levent'in işte örnek fiyatları şöyledir diye vermiş arkadaşlar. Kitap seti ikili seksen T L, üçlü yüz T L, ikili ve üçlü setten elde edilen gelirler aynıdır ve tüm kitaplar satılmıştır arkadaşlar. Elde edilen gelir aynıdır demek. Yani seksen T L'ler, T L'likler ve yüz T L'likler bir yerde buluşmuştur demek. O zaman seksen ve yüzün ekokunu alıyorum arkadaşlar. seksen ve yüzün ekoku kaçtır? dört yüz. Yani dört yüz T L'lik alınmış olabilir. Buna göre stokta iki yüzden az kitap olduğuna göre kitaplardan elde edilen toplam para en fazla kaçtır demiş arkadaşlar. Yani bundan dört yüz T L'lik alınsın. Bundan da dört yüz T L'lik alınsın. dört yüz T L'lik ne demek arkadaşlar? beş tane demek. Bunda dört yüz T L'lik ne demek? dört tane demek. Dolayısıyla ikili beş, beş tane ikili setten alındıysa arkadaşlar burada kaç kitap oluşur şurada? on kitap. Peki üçlü setten dört tane alındıysa burada da on iki. Toplamda dört yüz T L yani sekiz yüz T L'lik alışveriş yaptığımda yirmi iki kitap oluşuyor. Yani iki yüzden az kitap varsa o zaman on katını alsam iki yüz yirmi yapar. dokuz defa bu işlem yapılmış olursa dokuz kere iki on sekiz, yüz doksan sekiz bakın. iki yüzden az kitabın ço-, yani çoğunu almış oluyoruz. Dolayısıyla dokuz defa bu işlem yapılmış. dokuz defa işlem yapıldıysa biz, e, şuradaki bir seferde yani dört yüz T L, dört yüz T L, sekiz yüz T L'lik kitaptan yirmi iki tane elde ediyorsak, hemen yazıyorum, yirmi iki tane elde ediyorsak dokuz katını almam gerekiyordu. Yani dokuza çarptığımda kaç yapıyordu? yüz doksan sekiz tane kitap yapıyordu. Kaç lira elde ederiz? yedi bin iki yüz T L elde ederiz. Hangi seçenekte? D seçeneğinde görüyoruz. Evet, bu soruda ise arkadaşlar İzmir Urla, Urla'da arsasının hem köşelerinde hem de içinde olmak üzere eşit ağırlıklarla ve aralıklarla ve en az sayıda zeytin ağacı dikilmiş bir arsa satın alan Avcı Kurt Hakan kısa kenar iki yüz seksen metre, uzun kenar üç yüz altmış metre olan arsadan dört tane zeytin ağacı yerinden söküp bir başka arkadaşının tarlasına aktarmıştır. Kalan boşta ise ev yapacaktır demiş. Kaç tane zeytin ağacı kalmıştır demiş arkadaşlar. Bir parselleme sorusu bakın aslında. Şöyle hemen tarlayı şöyle görelim, biz de şurada çizelim. Kaça kaçtık? iki yüz seksene üç yüz altmış. Parsellemek için arkadaşlar, çünkü e, içine demiş arkadaşlar. İçine dediği için şu içlerine ağaç dikilmiş olsun. Kaç tane ağaç var? İlk onu hesaplıyorum. iki yüz seksen ile üç yüz altmışın E B O B'unu alıyorum. E B O B'unu alalım arkadaşlar. Birer sıfır ortak olduğu için sıfır arka tarafa attım. yirmi sekiz ve otuz altıyı bölen en büyük sayı dört. Yani kırk tane. kırka kırklık arkadaşlar. Yani kırk burası, kırk da burası. Bunların köşelerinde ağaçlar var arkadaşlar. Eşit aralıklarla dikilmiş ağaçlar. Yani şöyle düşünürseniz şöyle devam eden bir Şu köşelerde ağaçlar var. Toplam kaç ağaç olduğunu bulmak için arkadaşlar size ekstra bir yol bulacağım. Teker teker bunda sayı fazla olduğu için çizim zor olur. Şunu yapacağız. Bakın bu not ekstra arkadaşlar. Şurada bir geliştirelim kendimizi. Şöyle ben şu şekilde bir kare yaptım. Bakın arkadaşlar. Her köşesine ağaç dikmiş olsam. Şu şekilde dikmiş olsam. Burada kaç bölüm var? iki. Burada kaç bölüm var? iki. Şimdi kaç ağaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Yani ikiye ikilik yerde dokuz. Peki bunu üçe üçlük ya da üçe ikilik yapalım şöyle. Ya da ikiye birlik, üçe ikilik olsun arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane var. Dolayısıyla burada iki bölüm vardı. Burada üç bölüm var ama on iki tane ağaç çıkıyor. Dolayısıyla şunu yapmanız gerekiyor. Bakın kenardaki bölme sayısını birer arttırıp çarparsam kaç tane nokta koydum bulabiliyorum. Burada iki tane bölme vardı. bir arttırdım üç. üç vardı, bir arttırdım dört. üç kere dört on iki tane bölme olduğunu bulabiliyorum. Dolayısıyla burada da kaç tane bölüm oluştuğunu buluyorum. Yani üç yüz altmışın içinde kaç tane kırk var? dokuz tane. Burada kaç tane kırk var arkadaşlar? Böyle kırk dersem buna da yedi tane. yedi tane. Birer arttırıp çarpıyordum. dokuzu bir arttırdım on. yediyi bir arttırdım sekiz. on çarpı sekizden seksen ağaç var. Bu ağaçların seksen ağaç vardı arkadaşlar, pardon. Şunu tekrar çizeyim. Şu şekilde. Şurası iki yüz seksen, burası üç yüz altmıştı. kırka bölmüştüm arkadaşlar burayı. dokuz, bunu kırka bölmüştüm yedi. Birer arttırdım. Dedim ki on burada, sekiz burada. Çarptığımızda seksen ağaç var. Bu seksen ağaçtan dört tanesini söktüğünde arkadaşlar dört tane yetmiş altı ağacı kalmış oluyor. Kaç ağacı kalmıştır demiş. D seçeneğinde görüyoruz. yetmiş altı ağacı kalmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, güzel bir soru arkadaşlar bu da. Hemen inceleyelim. Ne demiş arkadaşlar? A B C sayıları birbirinden farklı ve A B C herhangi ikisi ardışık olmak üzere toplamları yirmi dörttür demiş. Larkin'in maçta kullandığı atışların oranları şöyledir demiş. beş bölü A demiş. Yani A tane atıştan beş tane isabet. on iki atıştan B tanesi üçlük isabet. on atıştan bir tanesi serbest atış isabet, yani bir puanlık. iki sayılık, üç sayılık ve serbest atışların hepsinden atış kaçırmıştır demiş arkadaşlar. Yani en azından bir tane bile olsa atış kaçırmış. A B C sayıları aralarında asal ve bir önceki atılan en fazla sayı asal sayı ise yeni rekor aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Hemen takip edelim. Şimdi toplamları demiş arkadaşlar. Şuradaki alabileceğim bir tane atış kaçırmış olduysa en yazabileceğim en küçük sayı altı derim. Bunu altı seçersem ardışık olması gerekiyor. Yani şöyle yaz, o zaman diğeri yedi. altı yedi daha on üç, diğerine kaç kaldı? on bir kaldı. Yani toplamları A B C sayılarının altı, yedi, on bir. Şöyle de olabilir. Farklı formasyonları da deneyelim. yedi, sekiz dersem yedi, sekiz daha on beş, dokuz. Dolayısıyla üçü ardışık olmaması lazım. Yalnız ikisi ardışık demiş. Şunu iptal ediyorum arkadaşlar. Demek ki altı, yedi ve on bir olduğunu biliyorum. Yani birinden altı, birinden yedi, diğerinden on bir olduğunu bilebiliyorum arkadaşlar. Şimdi geldik bunları A B C sayılarına dağıtmaya. Hangisi A, hangisi B, hangisi C olduğunu belirliyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradaki A, beş A sayısı, ben toplam sayı en fazla sayı rekor olduğu için büyük sayı yani, e, iki, çok puan getiren yani üçlük atışlara daha fazla vermem gerekiyor. Şuraya altı seçtim arkadaşlar. Atış oranı yüksek. altı atıştan beşini atmış olsun. Yani şöyle yazıyorum. altı atıştan beşini atmış oldu. İkilik atış olduğu için arkadaşlar şu kısımdan on puan alması gerekiyor. on sayı alması gerekiyor. Şurada B sayısı. B sayısını şimdi bunu kullanmış oldum. yedi ya da on bir yazacağım. Şimdi buraya on biri seçiyorum arkadaşlar. Üçlük isabet sayının yüksek olmasını istiyorum. Yani on iki atıştan on bir tanesini gerçekleştirdi. on bir ile üçü çarptığımda burada ne kadarlık puan elde ettim? otuz üç puan elde ettim. Burada ise serbest atışlardan yedi puan elde etmek istiyorum arkadaşlar. Her biri birlik olduğu için yedi. Şunları bir topluyorum. Kaç yaptı? elli. Şıklarda var mı? Yok arkadaşlar. O zaman sayıları değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Şu beşlik sabit dursun. on puan zaten banko. Şu yedi ile on birin yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Üçlük atışlardan, üçlük atışlardan yedi tanesini yerleştirmiş olsun. atmış olsun. O zaman yedi çarpı üçten şurasının yirmi bir olması gerekiyor. Şurayı da sileyim. yirmi bir puan almış olması gerekiyor. Burada da arkadaşlar on, e, serbest atışlar vardı. yedi, on bir. on bir sayıda on bir sayıda üçlük atacaktı arkadaşlar. Şu az önceki yanlış hesaplamış olabiliriz. Şurası on bir. on bir çarpı üçten otuz üç puan yapmış oluyor. Şuradan da serbest atışlardan yedi tanesini atmış oluyordu. yedi kere bir yedi, elli, kırk, elli puan almış oluyor. Yeni rekor aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş.